Olamaz arkadaşlar, bir ormanda yapyalnız kaldı. Burada merhaba, ben Titan kameraman adam. O sesler de ne? Lan bu ne? Olamaz. Şibili tuvaletler. Oha şuna bak, bir tane Titan kameraman adam bizden korkuyor ha. Aa, lütfen bana bir şey yapmayın. Sana bir şey yapacağız, gel buraya, seni öldüreceğiz. Olamaz arkadaşlar, ne kadar korkutucu. İmdat, yardım edin. Lan ne oluyor burada? Abi ne olur bana yardım et. Şurada görüyor musun? İki tane şibili tuvalet var. Beni öldürmek istiyorlar. Lütfen beni koru. Lan sen nasıl kameraman adamsın? Tamam seni koruyacağım. Abi ne olur koru. Gelin buraya şibili tuvaletler. Bir insana saldırmaya utanmıyor musunuz? Aa, işte böyle ölürsünüz. Sen de gel. Sen de gel. Olamaz. Sen kimsin Titan kameraman adam? Bunlardan niye korktun? Abi ben yani öyle yetişmemiş bir kameraman adamım yani. Öyle çok fazla gücüm yok yani. Ben şimdi tuvaletlerden çok korkuyorum. Ha anladım. Sen yalnız kaldın herhalde. Evet yalnız kaldım. Kimsem yok. Benim ileride bir tane ev var. Orada kal istersen. Orada mı? Yani yok ya, kalmayayım. Yok yok kalacaksın. Gel benimle. Beni takip et. Ya size rahatsızlık vermeyeyim. Bize rahatsızlık vermezsin. Gel beni takip et. Gel bakalım Titan kameraman adam. Otur şuraya. Ee, oturdum. M- merhaba. Bu, bu, burası sizin eviniz mi? Evet burası bizim ev. Bak bu da benim sevgilim. Ee, merhaba. Ay merhaba Titan kameraman adam. Sen yalnız mı kaldın? Evet ben yalnız kaldım. Görünüşe göre yalnız kalmışsın. Fakat sen güvenli bir Titan kameraman adam değilsin. Abi nasıl değilim ya? Benden korkuyorsunuz mu? Benden korkmayın yani. Ben öyle zararsızım yani. Kayboldum sadece. Ama sen baksana, şibili tuvaletlere hiç karşılık vermiyorsun. Onlardan korkuyorsun. Senin bir öğretim görmen lazım. Öğretim mi? Abi ne öğretimi, ne anlatıyorsunuz bana? Ben diyorum ormanda yalnız kalmışım. Siz diyorsunuz öğretim görmek zorundasın diyorsun. Evet öğretim göreceksin. Okula gitmelisin. Yoksa sen böyle Titan kameraman adam şibili tuvaletlere karşılık vermezsen şibili tuvaletlere yem olursun söyleyeyim. Yani evet yem olurum ama ne yapmam gerekiyor benim güçlü olmam için? Senin güçlü bir Titan kameraman adam olmak için okula gitmen lazım. Okula mı? E, okul nerede? Buralarda okul var mı ki? Hemen ileride okul var. Gel seni götüreyim. Götürsene beni. Evet okuluna geldik. Ee, burası benim okulum mu? Evet burası senin okulun. Merhaba, bu da kim böyle?
Merhaba. Asıl siz kimsiniz? Ben bu okulun müdürü, aynı zamanda öğretmeni. Öğretmeni ha? Şey, ben burada öğretim görmeye geldim. Ha, sen çok titan kameraman adama benziyorsun. Yani öyleyimdir, zaten öyleyim. Ha, tamam. E, o, o zaman buraya niye öğrenmek için geldin? Çünkü şibili tuvaletlerden çok korkuyorum. Şibili tuvaletlerden korkmamam lazım. Tamam, o zaman arkandaki parkuru geçmelisin. Ha, bu parkur mu? Evet, o parkuru. Geç bakalım, geçebilecek mi? Tamam, geçerim yani. Bana bak, şibili tuvaletlerden korkmayacaksın, tamam mı? Benim evime öyle geleceksin. Tamam, sizin evinize öyle geleceğim. Hiç merak etmeyin. Ben gidiyorum. O zaman başla. Tamam, başlıyorum. Hemen şöyle, tamamdır. Buraya atladık abicim. Hemen burayı da atlayalım. Tamamdır. İşte bu. Şuraya da atlayalım. Tamamdır. Buraya da atladık. Ve son olarak şurası tamamdır. Burayı da atladık. Ve son olarak burası tamam. Buraya da atladık abicim. Aferin sana. Evet, ben zaten parkurlarda çok iyiyim. Abicim şöyle atlayalım. Olamaz. İşte bu, atladım. Tamamdır. Şimdi buraya çıkalım. Aferin sana. Evet, aferin tabii, göreceksiniz. Hemen şuradaki slime bloğu da atlayalım abicim. İşte bu, tamamdır. Buraya da atladık. Şimdi buradaki parkuru yapalım abi. Tamamdır. Şuraya atlayalım. Tamamdır, ben çok güzel bir titan kameraman adam olacağım ve artık şibili tuvaletlerden korkmayacağım. Parkuru bitirdim abi. Şimdi buraya atlayalım. Olamaz. Aa, biraz canım acıdı ama neyse. Lan bu ne? Şibili tuvaletler var. Onlardan korkma, onlar maket. Maket mi? Neresi maket ya? Neyse. Aa, kılıç var burada. Hemen kılıcımızı kuşanalım abi. Gelin buraya. Ya ya. Olamaz. Ya nasıl maketsiniz siz oğlum? Bunlar konuşuyor ama. Ya ya aa, aa. İşte böyle ölürsünüz. Bakın öldürdüm. Artık şibili tuvaletlerden korkmuyorsun değil mi? Evet, korkmuyorum, artık öğrendim yani. Kılıcımı getiriyorum. Hiya hiya yapıyorum öyle, tamam öğrendim yani. Ee, ne oldu şimdi? Evet, sen artık korkmadığına göre gidebilirsin. Aa, bu kadar mı ya öğrendiğim şey? Evet, bu kadar da, hadi git. Tamam, gidiyorum ya. Allah, siz de bir şeyler öğrenin ha, tamam mı? Bir şey soracağım, bu kılıç bende mi duracak? Evet, o kılıç sende duracak. Tamam. Ben geldim. Oo, hoş geldin bakalım Titan kameraman adam. Ne oldu? Şibili tuvaletleri yenebiliyor musun? Evet, yenebiliyorum bak. Kılıcımı da kuşandım. Bu arada sizin adınız ne? Benim adım Ali. Eşimin adı ise Fatma. Ha, merhaba Fatma Hanım. Merhaba. Görüyor musunuz? Bakın kılıcımı kuşandım. Artık şibili tuvaletleri hiya yapabilirim. Onları öldürebilirim. Ha, o sesler de ne öyle? Hı? Şibili tuvaletlerin sesi. Lan bu ne? Şibili tuvaletler gelmiş. Olamaz, uzak dur. Hayır, durmayacağım. Asıl siz uzak durun. Ben bir Titan kameraman olarak sizi koruyacağım. Hayır, daha yeni öğrendin şapşal ve öleceğim. Hayır gideceğim, gelin buraya. Ya yiyeceğim seni. Hayır beni asla yemeyeceksin. Evet böyle hıyar yapıyoruz abi, tamam, okulda öğrendiğim gibi işte bu tamamdır. Şimdi sana da aynısı şöyle şöyle. Aa, tamam böyle işte bu. Bakın şimdi tuvaletini yendim. Ya bana bak. Bak beni sinir etme. Sen daha yeni öğrendin. Her zaman böyle küçük şibili tuvaletler gelmez. Bundan daha büyükleri de var. Öleceksin gideceksin. Ya gitmeyeceğim, merak etmeyin ya, Allah Allah, öldürdüm işte. Hı? Ne oldu ya? Hadi akşam yemeği. Akşam yemeği mi? Akşam oldu mu? Ana harbiden akşam olmuş. O yandaki senin yemeğin. Bu mu? Evet o senin yemeğin. Oo, yemekte tavuk eti varmış abi. Hemen şöyle yiyelim. Oo çok güzel olmuş. Elinize sağlık. Bir şey değil. Bir şey değil, afiyet olsun. Evet biz de yedik ve biz şimdi yatıyoruz. Yatıyorsunuz mu? Daha ne erken ya, daha hava tam bile kararmadı, daha ne yatması? Hayır biz yatacağız. Hadi iyi geceler, sen de yat. Ortadaki yatak senin. Ortadaki yatak mı? Tamam hadi iyi geceler. Ben de yatıyorum. Yalnız ben yatmasam, ben gitsem artık ya, size de rahatsızlık veriyorum ama. Bize rahatsızlık vermiyorsun. Biz Titan kameraman adamları çok severiz. Hadi yat. Tamam yatıyorum. İyi geceler. O sesler de ne ya? Değişik değişik sesler geliyor. Ha, bunlar ayakta uyumuş. Miyav. Abi bunlar ayakta uyumuş. Yatmamışlar bile de. Çok ses yapmayalım abi. Sesler de... Ha? Lan bu ne? Oha! Lan bunlar ne? Brrrr, dibili dibili dibili. Lan bu ne? Oğlum sizi göstereyim abi. Okulda uyguladığım taktiği yapacağım da. Gelin buraya küçük şibili tuvaletler. Ya ya. Gel gel buraya. Hayır. Asıl siz gelin. Aa, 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 bu, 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 üzerime gelme, üzerime gelme. Ha ha ha. Şimdi seni öldüreceğiz. Aa, beni öldürmeyin. Bu ne? Bunlar nasıl şibili tuvaletler? Ha ha ha. Seni öldüreceğiz. Asıl ben sizi öldüreceğim. Dereden su gelene kadar kurbanın gözü patlarmış derler. Ne demek çıkıyor yani onda? Ya ben sizi öldürene kadar kurbanın gözü mü patlar? Evet öyle. Ya, evinizi yıkacağım. Hayır evimizi yıkamazsın. Gel buraya, gel buraya. Aa, çocuklar bunu hapse götürün, yeter artık. Bunu yakalayalım, diğerleri önemli değil. Emret komutanım. Hı? Ne hapsi kardeşim? Ne yapıyorsunuz siz? Gelin buraya, sizi öldüreceğim. Hı? Ne oldu lan? Ben niye hapisteyim? Lan ben niye hapisteyim? Ben de bilmiyorum.
Lan sen nasıl bilmiyorsun? Polis abi çıkar beni buradan. Ben ne yaptım ya? Lan biraz önce şibili tuvaletlerle dövüşecektim. Vallahi şibili tuvalet falan bilmem. Hakkında çok ihbar geldi. Biz de seni hapse attık. Ya ne ihbarı abi, ben ne yaptım ya? Of arkadaşlar ne oldu ya? Hapisteyim abi, bu ne? Ya polis bey ben bir şey yapmadım. Şibili tuvaletlerle savaşıyordum en son. Şibili tuvaletler ihbar etti. Suçlu şeylerim varmış. Suçlum ne var abi, ben ne yaptım mesela? Ben de bilmiyorum ama varmış işte. Lan siz de bilmiyorsunuz ne? Nasıl bir şey o zaman abi? Şuna bakın ya. Arkadaşlar envanterimde de hiçbir şey yok. Envanterimde bir şey olsa kazmayla şurayı kırıp kaçabilirdim aslında ama ya nasıl kaçacağım bilmiyorum ki abi, bu ne ya? Buradan kaçabilir miyim? Hayır kaçamam. Of. Yemek saati. Ne? Yemek saati mi? Ne çabuk ya. Git kantine. Tamam kantine gidiyorum. Abi ne çabuk yemek saati oldu. Aslında arkadaşlar dur ben kantine gitmeyeyim. Biraz etrafa bakayım abi. Lan bu ne? Her tarafta polisler dolu. Bak şurada bir polis var. Yukarıda bir polis var. Burada bir polis var. Abi ben nasıl kaçacağım bu hapishaneden? Büyük ihtimal kaçamayacağım abi. Hapsolduk zaten. Hapishaneden nereden çıkılıyor, nereden giriliyor bilmiyorum. Bu ne lan? Oha kantin mi burası? Abi kantin ne büyükmüş ya. Allah Allah. Ee, merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. Ee, ben bir tane yemek alacaktım. Buyurun, sandviç var, kola var, soda var. Ee, ben bir tane sandviçle soda almak istiyorum. Tamam buyurun. Tamam, ödeme yapmam gerekiyor mu? Hayır, bizim hapishanede yemekler bedavadır. Bedava mı? Tam, tamam teşekkür ederim yani. Arkadaşlar nereye otursak sizce ya? Vallahi bir tane boş masa yok abi. Bütün masalar dolu lan. Aa şu masa var. Ee, şey merhaba. Merhaba evladım. Ee, merhaba. Evet şöyle sandviçimizi de yiyelim abi. Tamam. Oh doydum vallahi. Merhaba, sen niye böyle hapistesin? Ee, niye hapisteyim? Ee, hiçbir şey yapmadım aslında. Keyiften hapse soktular beni. Keyiften mi? Oğlum adamlar keyiften sokmaz. Sen niye hapse girdin söyle bakalım. Vallahi şibili tuvaletlerle dövüşüyordum. Lan saçmalama bak. Bak oğlum sana bir şey diyeyim mi? Burası böyle hikaye anlatılacak bir yer değil. Şibili tuvalet ne? Şibili tuvalet mi? Abi bilmiyor musun sen şibili tuvaleti? Bilmiyorum. Neymiş şibili tuvalet? Bu tuvaletten bir tane kafa çıkıyor. Bak bana hikaye anlatma, zaten burada var ya herkesin kafası delik. Anladım. Ee, peki ben size bir şey soracağım. Ee, siz niye buraya düştünüz yani niye hapistesiniz? on iki tane adam öldürdüm. Ne? on iki tane mi? Abi korkuttun beni bak. Ya on iki tane adam öldürdüm oğlum.
Anladım. Şey abi ben buradan nasıl kaçabilirim? Öncelikle buradan kaçman için sana aslında böyle gizli bir alet falan verebilirim. Ama kaçman çok zor. Kaçmam çok zor mu? Evet yani kaçamazsın. Ben bir kere kaçmayı denedim. Hatta bir kere değil bir sürü denedim. Her denediğimde de yakalandım. Yakalandım mı? Abi ne vereceksin ki bana? Sana bir tane kazma vereceğim. Al bu. Kazma mı? Aa çok teşekkür ederim abi. Lan ne bağırıyorsun? Kantindeyiz. Sakla şunu. Aa, doğru pardon gaza geldim. Ne oluyor orada? Ee, bir şey olmuyor polis abi, bir şey olmuyor. Yemek saati bitti. Herkes hapse. Yemek saati bitti mi? Olamaz ya. Neyse. Hadi bakalım arkadaşlar hapse girelim tekrardan ve kaçmayı deneyelim abi. Yalnız burada polis var. Şey polis abi. Ne oldu? Hapse gir. Polis abi. Şu ileride bir tane polis abi seni çağırıyordu. Beni mi çağırıyordu? Niye çağırıyor? Bilmiyorum abi vallahi çağırıyordu. Bir git bak. Tamam bakayım. Enayi vallahi enayi gitti bakmaya arkadaşlar. Tamamdır. O sırada biz de şurayı kazıp kaçmayı deneyelim abicim. Tamamdır. Ona harbiden kaç. Harbiden kaç. Lan! Aa! Alarm! Alarm! Ne alarmı? Sus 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 sus. Olamaz. Adam harbiden doğru söylüyor. Yakalanmamak elde. Olamaz arkadaşlar. <laughs> Hapishanenin alarmları çalıyor. Gelin buraya. Alarm. Alarm ya alarm ya. Olamaz arkadaşlar. Şimdi destek ekip falan gelir. Bir şeyler olur. Benim acil buradan kaçmam lazım. Abi nasıl kaçacağım? Bir saniye. Bir saniye abi yanlış yere geldim ya. Boşu boşuna abi. Ne yapacağız biz? Dur bir saniye. Nereden kaçacağız abicim? Nereden kaçacağız? Aa, buradan, buradan mı kaçacağız? Yo. Abi burası ya aynı yere çıkıyordur bir bakalım. Abi hapishanede hiçbir yeri bilmiyorum valla. Ben şöyle tamamdır. Aa vallahi çıkış buldum. Çıkış buldum. Olamaz. İleride bir tane polis daha var. Alarm! Alarm ya alarm. Gel buraya gel buraya. Aa aa. İşte böyle ölürsünüz abi. Hemen şöyle tamamdır. Burayı da açalım abicim. Hemen hapishaneden kaçalım tamamdır. Lan yakala şunu. Yakala şunu. Hayır yakalayamaz. Burak yakala dedim gerizekalı. Ha, abi gel buraya. Olamaz gel buraya. Hayır. Aa, aa, dur vurma tamam tamam. Aa, tamam. Aa. İşte böyle ölürsün. Abi nereye geldim ben? Çabuk kaçmalıyım. Temenni kayboldum oğlum, orman nerede? Neyse arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelelim abi. Şu hapishaneden acil çıkmamız lazım zaten. Alarmları da çaldırdık. Herkes biliyor artık bizim kaçtığımızı. Her neyse arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelelim. Videoya like atmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sadece solda iki tane video çıktı. O iki videoyu izlemeyi unutmadan kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın Zombi ailesi.